Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yazmamız böyle lila renkli bir yazma. Tabanında lila rengi var. İçerisinde de e, burada gördüğünüz renkler var. Lilanın bir tonu, mürdüm, e, koyu bir mürdüm rengim var. Kahverenginin bir tonu var. Gri var, sarı var ve yeşil var. Ben de iplerimi buna göre hazırladım. Şimdi burada hemen iplerimi vereyim size. Modelimiz e, ne ağır ne de hafif bir model ama herkesin yapabileceği bir model hanımlar. Oldukça da gösterişli duran, herkes tarafından da sevilen bir model. Burada şimdi koyu kısmına uygun olarak elimde çizmeli dokuz yüz on beş var. Şöyle. Bu rengim gene çizmeli markaymış. üç yüz yirmi beş. Şu kısımlarda kullanacağım. Yeşilim altın başak ama bunun numarası yok, veremiyorum. Gri var. Gri koyulu açıklığı içerisinde ama açık kısımlarına uygun olarak benim elimde çizmelinin beş yüz on altı numarası var. Bir de sarı rengim var. Bu sarının da koyu kısımlarına uygun olarak bu rengimi kullanacağım. Ee, genellikle bir tane açık kullanıyorsam bir tane koyu kullanmaya çalışıyorum. Bu da altın başak kırk dört numara. Şimdi ben taban zürafalarımı yeşilimle hazırlayacağım. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet, taban zürafalarımı yeşille hazırladım. Şimdi üst kısmını da gene yeşille yapacağım. Bu modeli yaparken bazı arkadaşlar aralarda hiç e, ara modeli bırakmıyor. Direkt böyle zürafalarla ilerliyorlar. Ama ben ufak bir ara modeli yapacağım hanımlar. Buradan ara modelim için de iki tane sizlerle birlikte yapalım. Sonra hemen modelimize geçelim. Yandaki zürafama geliyorum. Buna hemen geri dönüyorum. Ve buraya iki tane pırpır yapacağım. Bir ve iki. İki tane pırpırımı yaptıktan sonra buradan hemen yan tarafa iniyorum. Bir tane, hiç arada boşluk bırakmıyorum. Bir tane daha zürafa yaptım. Hemen buna gene geri döndüm. Ve iki tane buraya pırpırımı yapacağım. Bir ve iki.
iki. Hemen yan tarafa buradan indim. Ara modelim, e, pek çoğumuzun bildiği böyle bir ara modeli. Şimdi buradan yedi tane gözeme ilerleyeceğim. iki, bakın şunu bir olarak kabul ediyorum. bir, iki, üç, bu şekilde yedi tane ilerleyeceğim. beş, altı, iki, dört, altı, yedi. yedi tane ilerledim. Şimdi bir taneyi boş bırakacağım. Bir yandakine geçiş yapıyorum. Burada bir köprümüz oluşacak. Geldiğim noktaya geri dönüyorum ben. Önce soldan sağa ilerlediğim için böyle yapıyorum. Özellikle bazı modellerde. Şimdi buradaki köprümün içerisine de sık iğne ile <clears throat> geçeceğim. Burada hemen minik bir pırpırla başlıyorum. Evet, pırpırın içerisinden yukarıya doğru çıkıyorum. Ve tekrar aynı noktaya tekrar geri geliyorum. Buraya bir şöyle şu boylarda sinek kanadım oldu. Buradan hemen <clears throat> bir tane daha yapıyorum. Buraya iki tane daha yapacağım aynı şekilde. Dört tane sinek kanadım olacak burada. Bu da dördüncü.
Şöyle boyutlarını ayarladıktan sonra düğümümü sıkılaştırdım. Şu şekilde dört tane sinek kanadım oldu. Buradan hemen yandaki gözlemeye geçiş yapıp aşağıya doğru iniyorum ve bunu bir kabul ediyorum. <clears throat> Bu tarafta bırakmıştık ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada da gene yedi tane bırakacağız. Bu birincisi. iki, iki, dört, altı, bu yedinci. Yedinciyi de yaptıktan sonra sekizinciye geri döneceğim. <clears throat> Ara modelimi yapmak için. Yani iki tane pırpır yapacağım. Bir ve iki. Hemen yandakine iniyorum. Hiç boşluk bırakmadan bir tane gözleme geldikten sonra bu araya üç tane bu pırpırlardan yapacağım. Bir tane daha yapalım. <clears throat> Bakın. üç tane olması ideal bence. üç tane yaptıktan sonra gene yedi tane zürafa yapıp bir tanesini boş bırakıp diğerini atlayıp bu dört sinek kanatlarımdan yapacağım hanımlar. Ben şöyle şuraya kadar geleyim, onu da tamamlayayım. Böyle üst kısmındaki modelimize geçelim. Evet hanımlar, iki tane böyle modelimi bırakacağım yerim hazır. Şimdi buradan hemen şuradaki gözlememizden başlayalım. Bu en baştaki sinek kanadımın olduğu yere geliyorum ve buraya ipimi bir üstten bir alttan düğümlüyorum. Hemen aynı gözlemenin içerisine bir tane şöyle pırpırla başlayacağım. Şu boylardan.
Pırpırımı yaptım. Hemen aynı gözlemenin içerisine küçük küçük iki tane daha pırpır yapıyorum. Buradakilerin küçük olması önemli. Yani bunlar küçük olursa çok daha güzel bir görüntüsü olur. Evet, şimdi bu iki tane küçük pırpırımı yaptım ya. Şuradaki pırpırıma geri döneceğim. Soldaki küçük pırpıra geri döndüm. Hemen bir tane buraya büyük pırpır yapıyorum. Şimdi yandaki pırpıra geçiş yapıyorum. Şöyle gene küçük küçük. Aynı gözlemenin içerisine tekrar batıyorum ki buradaki sayım iki olarak kalsın. Sayımı iki olarak sabit kalacak şekilde yukarıya doğru ilerleyeceğim. Şimdi tekrar soldaki küçük pırpıra geri döndüm. Gene burada kenarda pırpırımı yaptım. Bakın. Şimdi şuna batıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Sayım sabit kalsın diye. Şimdi tekrar ipimi atlatıyorum. Burada büyük pırpırımı yapacağım. Kenardaki pırpırımı yani. Çok da büyük değil aslında bunlar da. Gene şu boylarda yani. Şunlara göre büyük. Evet, dört tane oldu kenarda. Şimdi artık artırma işlemi yapmayacağım. Sadece bu pırpıra geliyorum. Ve bu kalan bire batıp şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Buraya da hemen bir tane pırpır yapıyorum. Bunların hepsi bittikten sonra şöyle pırpırlarımızı düzeltebiliriz. Buradan keseceğim. Şurada ben başlarken biraz e, ipimi fazlalık bırakarak başlamıştım. Onu da dipten aldım. Yani bu şekilde yaptığımızda ip artığı kesinlikle gözükmüyor hanımlar. Onu söyleyeyim. Bakın çok yakından çekiyorum ama ip artıklarımız gözükmüyor. Evet, bu şekilde. Şimdi bir tane daha yapalım birlikte.
Evet, bir tane daha gri ile yapalım. Bu yanındaki, hemen yanındaki sinek kanadımın içerisine şöyle geliyorum. Buraya hemen bir tane büyük pırpırla başladım. Yanına iki tane şöyle küçükle devam ediyorum. Şimdi ipimi atlatacağım. Az önce yaptığım işlemlerin aynısını yapıyorum hanımlar. Şöyle boyutunu ayarladıktan sonra düğümümü iyice sıkılaştırıyorum. Buradaki küçük gözlememe geliyorum ve aynısına tekrar battığımda sayımı hep iki sabit kalacak şekilde ayarlamış oluyorum. Yeni başlayan arkadaşlarım için söyleyeyim yani. Şöyle. <clears throat> Bakın üç tane pırpır yaptıktan sonra dördüncü pırpırımda artık artırma işlemi yapmayacağım. Dördüncü kenar pırpırını yapıyorum. Bakın dört tane kenar pırpırım olduktan sonra şimdi sadece şuna batıp geri döneceğim. Artırma işlemimiz olmayacak. Ve tepeye de bir tane şöyle diğerleriyle hemen hemen aynı büyüklükte bir tane daha pırpır yaptım. Bunları şöyle iğnemizle yukarıya doğru kaldırabiliriz ki hepsi şöyle düzgün dursun. Buradan kesiyorum. Bunu da en dipten alacağım. Üzerine iki tane zaten pırpır geldik. İkincisi de böyle. Şimdi ben diğer renklerimle devam edeyim. Bunlarla da yapayım. Şuradakini de tamamlayayım hanımlar. En son gene birlikte bakalım. Evet hanımlar, bütün modellerimi tamamladım. Bakın. Keşke daha önce yapsaymışım yani bu modeli. Çok çok güzel durdu. Ben renklerini de çok sevdim. Renklerin birbiriyle olan uyumunu falan e, çok beğendim. Çok da severek yaptım.
Araları dediğim gibi aralarda böyle e, sadece zürafa yapan arkadaşlarım var. Modeli böyle bırakıp giden. Ama ben üç tane de olsa şöyle ikili pırpır bırak, bıraktım. E, böyle de hoşuma gitti. Böyle güzel oldu sanki. Dileyen bırakmaya da bilir tabii ki. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım olursa biraz tutayım alsınlar. Burası benim iğne oyasını yaptığım tarafım hanımlar. Bir de bu taraftan göstereyim. Bu taraftan ilerleyen arkadaşlarım da var. Burası da diğer taraftan görüntüsü böyle olacak. Çok güzel bir model gerçekten. Çeyizlerde de özellikle böyle kenarlarını, hani yazmanın kenarlarını bütün böyle dolaştığınız zaman dolu dolu duracak bir model bence. Şöyle yazmamın içerisindeki duruşunu göstereyim sizlere. Uyumunu. Şuradaki çiçeklerle mesela. Bakın yazmamın içerisindeki duruşu da çok güzel oldu. Ben gerçekten çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir hanımlar ve denersiniz. Yapımı kesinlikle zor değil ve bence gayet eğlenceli, zevkli bir model. Ben bu modeli yazma karşı taraftan yapıyor olsaydım yüz altmış T L civarlarında yapabilirdim. Bu sıklıkta yapıyor olsaydım bir de. Yazmalar zaten şimdi artık kırk T L civarında, yani yazmasıyla birlikte de olmuş olsa iki yüz T L'yi bulabilirdi bu model. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim hanımlar. Eğer daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız modeli kaydetmeyi unutmayın. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimlerinizi açarsanız da yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.